Beautiful.
Futbol tutkunları buraya. Yepyeni bir futbol macerasına hazır mısınız? Football Master, Soccer Clash ile sahaya çık, gollerini at ve dünya futbol şampiyonu olma yolunda rakiplerini geride bırak. Bu videoda, oyunun tüm modlarını, özelliklerini ve neden futbol severler için vazgeçilmez bir mobil oyun olduğunu detaylarıyla anlatıyoruz. Ve oyunu nasıl indirebileceğinizi videonun devamında anlatacağım. Kanalımıza abone olup videomuzu beğendiyseniz, haydi gelin, gol dolu bu heyecanı birlikte keşfedelim. Football Master, Soccer Clash, hızlı ve tempolu maç yapısıyla mobil futbol oyunlarına yepyeni bir soluk getiriyor. İster kısa sürede oynanabilen hızlı maçlar, ister uzun vadeli turnuva mücadeleleriyle, isterseniz de online beşe beş gerçek zamanlı savaşlara katılarak futbol yeteneklerinizi gösterebilirsiniz. Ana özellikler: Rövanş ligleri, daha önce kaybettiğin maçların intikamını almak artık senin elinde. Skorları eşitle, zaferi yakala. Vuruş ve penaltı modu, serbest vuruşlarda topun başına sen geç, reflekslerini test et ve kalecilere göz açtırma. Takımını özelleştir, kendi futbol takımını kur, yıldız oyuncuların kilidini aç, eşsiz formalar ve görünümler tasarla. Akıllı strateji, sahadaki yapay zekaya karşı zekice oynayarak golleri planla, pas zincirlerini kur, rakibi çöz. Online ve çevrim dışı oyna. İster internet bağlantısı olmadan yapay zekaya karşı oyna, ister dünya çapındaki oyuncularla kıyasıya mücadele et. Ve en önemlisi, her gol bir zaferdir, her maç seni dünya liderlik tablosunda yukarı taşır. Eğer mobilde kaliteli bir futbol deneyimi arıyorsanız, Football Master, Soccer Clash tam size göre. Gol atmanın, taktik geliştirmenin ve kendi rüya takımını kurmanın keyfini bu oyunda doyasıya yaşayacaksınız. Hemen indir, sahaya çık ve şampiyonluk kupasına giden yolda ilk adımı sen at. İndirme linkleri videonun yorum kısmındadır. Beğendiysen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda görüşlerini paylaşmayı unutma. Goller seninle olsun. Bir sonraki futbol macerasında görüşmek üzere.
Beautiful.